Hangi anne çocuğuyla harika bir iletişim kurmak istemez ki? Bir çocuk düşünün. Annem, babam, abim, ablam beni çok iyi anlıyorlar. Ben bu ailede çok mutluyum. Bunu diyebilen bir çocuğun özgüvenini düşünebiliyor musunuz? Kendini değerli hisseden, kendini o ailenin bir parçası hisseden, mutlu hisseden bir çocuğun derslerdeki başarısını düşünebiliyor musunuz? Arkadaşlarıyla olan diyaloğu, diğer insanlarla olan paylaşımları ne kadar daha kaliteli olur ve o çocuk ne kadar mutlu olur? İşte bunu sağlamak istiyorsak iletişim konusunda bazı teknikleri, yöntemleri bilmemiz gerekiyor. İşte birçok yöntem var. Onlardan bir tanesi etkili iletişim, görsel, işitsel, dokunsal. Buna temsil sistemleri de deniyor, öğrenme sistemleri de deniyor. Gerek çocuklar, gerek yetişkinler, bütün insanlar bir şeyleri algılarken veya duygu ve düşüncelerini aktarırken farkında olsun ya da olmasın bu temsil sistemlerini kullanırlar. İnsanların bu üç temsil sistemini kullanma oranı şöyle. yüzde seksen beşi bir tanesini iki tanesine göre daha baskın kullanır. yüzde seksen beş. yüzde on ikisi iki tanesini diğerine göre daha baskın kullanır. Sadece yüzde üçü üç temsil sisteminde dengede kullanabiliyor. Eğer çocuğunuzun hangi temsil sistemine dahil olduğunu, hangi temsil sistemini daha baskın kullandığını öğrenmek istiyorsanız onun göz hareketlerine dikkat edin. Özellikle bir şeyleri düşünürken, çocuğunuz size bir şeyler anlatırken hani bazen bir şeyleri hatırlamak için düşünür ya, işte tam o anda çocuğunuzun göz hareketlerine dikkat edin. Eğer göz hareketleri kulak hizasında ise sola ya da sağa bakıyorsa işitseldir. Eğer yukarı bakarak düşünüyorsa görseldir. Yere bakarak düşünüyorsa dokunsaldır. Videolarımın arasında kapağında şu resim bulunan Etkili İletişim isimli bir video var. Görsel, işitsel, dokunsal boyutların yetişkinler için yapılmış bir versiyonu. Onu izlemenizi öneririm. Çünkü çocuğunuzla nasıl iletişim kuracaksınız? Aynı şeyi işitsele başka kelimelerle, dokunsala başka, görsele başka kelimelerle anlatmanız lazım. Onun detaylarını videoda bulacaksınız. Efendim ya bu işler ne kadar zor, bunlarla mı uğraşacağız filan demeyin. Çünkü başlangıçta biraz zor olabilir ama e, bu bilgileri bir kere ilk defa alırken biraz zorlanacaksınız. Ama daha sonra bu otomatik hale gelecek ve inanın müthiş değişimler hissedeceksiniz. Daha güzel iletişim kuracaksınız. Etrafınızla, sadece çocuğunuzla da değil, eşinizle, arkadaşlarınızla harika iletişimler kuracaksınız ve bu çalışmanızın karşılığını fazlasıyla alacaksınız.
Görsel öğrenci yaptığı işlerin çoğunu hızlı yapar. Dişlerini hızlı fırçalar, kahvaltısını çabuk bitirir ki saçlarını özenle taramak için zamanı olsun. Hızlı giyinir, kıyafetlerinin uyumlu olmasına dikkat eder. O kadar hızlı konuşur ki biri söylediklerini tercüme etmeye kalksa tercüman bile yetişemez.
Hayırlı evlat kategorisinde birincilik kürsüsüne çıkmış, zirveye oturmuş ve adını altın harflerle yazdırmış bir kişiyim Şeyhmus amcacığım.
Şimdi kızım biz...
Yalnız bir de çizilmiş bir kader var. Rıza benim kaderim, alnıma yazılmış bir isim, koluma vurulmuş bir damga, sırtıma yapılmış bir dövme, kalbimde bir kılıç yarası, doğmamış çocuklarımın babama karşı olan ilgisizliğinden, saygısızlığından, terbiyesizliğinden ve hadsizliğinden dolayı belki benim annem ve babam biraz kırılmış ve küsmüş olabilirler.
Tabii bizim için.
Ama ben gerekirse bu aşk için anne babaya karşı...
Servise bindiğinde pencere kenarlarında oturmayı tercih eder ki dışarıyı rahatlıkla görebilsin. Eğer şoför yeni ise yol tarifini görsel öğrenciler yapar. Görsel öğrencileri sınıfta pencere kenarına oturtmamak lazım. Çünkü manzara ister istemez dikkatini çekecek ve derse olan konsantrasyonu azalabilir. Görsel öğrenciler renkli, hareketli, cıvıl cıvıl nesnelerden hoşlanırlar. Işıklı ayakkabılardan en çok görseller hoşlanır. Teneffüs zili çaldığında sınıftan fırlayarak ilk çıkan, koridorlarda bir o yana bir bu yana koşuşturan, daha ikinci teneffüste üstü başı dağılan, sınıfa döndüğünde hala nefes nefese kalan, öğretmen zili çaldığı halde hala sıraların arasında dolaşan görsel öğrencidir. Görsel öğrenci tahtayı ve öğretmeni daha iyi görebilmek için ön sıralarda oturmak ister. Oturduğu sıranın da o kadar ucuna oturur ki dışarıdan gören öğrenci için ha düştü düşecek diye endişe edebilir. Öğretmeni dinlerken gözlerine bakar, defteri düzenlidir. Yazarak ve not tutarak daha iyi öğrenir. Öğretmenden söz hakkı almak için parmağını kaldırır ve sallar. İşitsel öğrenci sadece kaldırır, öğretmenim öğretmenim der. Eğer işitsel ve görsel temsil sistemi birbirine yakınsa öğrencinin hem sallar hem de öğretmenim öğretmenim diye efekt yapar. Hani daha da artık görmediysen. Görsel öğrenci sözlüğe kalktı diyelim. Eğer öğretmenin sorduğu soruyu hemen cevaplayacaksa hızlı hızlı konuşur cevaplar. Eğer soru zor geldiyse cevabı tavanda arar. Görsel öğrencilerin kalemleri rengarenktir. Kalemlerin tepelerinde bir takım şekiller vardır. Dersler eğer şekillerle, grafiklerle, renkli tablolarla, videolarla, görsel materyallerle desteklenirse görseller daha etkili öğrenirler. Matematik, resim, geometri gibi görsel özellikleri fazla olan derslerde görsellerin daha başarılı olma potansiyelleri yüksektir. Tarih gibi anlatımlı derslerden pek hoşlanmazlar ama eğer Bu tür sıkıcı anlatımlı dersler bir drama tadında, bir tiyatro tadında anlatılırsa çok ilgisini çeker. İşitsel bebek konuşmayı diğer bebeklerden daha önce öğrenir. İşitsel öğrenci okumayı diğer öğrencilerden daha çabuk öğrenir. Konuşmaktan zevk alır, sözünün kesilmesinden asla hoşlanmaz. Konuşulanları çok iyi dinler, söylenenleri yıllar sonra bile hatırlayabilir. İşitsel öğrenci kahvaltı sofrasında bile mutlaka konuşacak bir şeyler bulur. Ailesinden bir şey istediği zaman ailesine üf dedirtecek kadar baskı yapabilir. Ayakkabısını giyerken bile hala derdini anlatıyordur. Serviste kendisini en iyi dinleyecek arkadaşın yanına oturur. Kendi gibi çok konuşan arkadaşların yanına oturmaz. Çünkü işitsel işitselden bu anlamda hiç hoşlanmaz. İşitsel güzel yazamaz ama çok güzel konuşur. Şiiri harika okur.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen az sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkadır, hakka tapan milletimin istiklal.
İşitsel öğrenci dersi dinleyerek daha iyi öğrenir. Öğretmenin tahtaya çizdiği şekillerden, yazdığı yazılardan çok öğretmenin anlatımıyla daha etkili öğrenir. İşitsel öğrenci derse tam konsantre olmuşsa, sınıftaki en küçük ses, bir fısıltı dahi onun dikkatini dağıtabilir, rahatsız olur. Ama kendisi dersten koptuysa bu kez de kendisi konuşmadan duramaz. İşitsel öğrenci ile zorlu anlarda e, iletişim kurarken illa yüzüme bak denmesi doğru değil. Çünkü işitsel kişiler zorlu anlarda göz teması kurmaktan kaçınırlar. İşitsel öğrenci eve döndüğünde annesi bugün okul nasıl geçti diye sorduğunda bütün yaşadıklarını, ne hissettiklerini, duygulanımlarını, üzüntülerini, kaygılarını hem olayın kendisi hem de bu duygularını da ekleyerek bir film gibi bütün detaylara varıncaya kadar anlatır. İşitsel gördüklerini unutabilir belki ama duyduklarını asla unutmaz. Görselse duyduklarını unutabilir belki ama gördüklerini asla unutmaz. Dokunsallar dünyayı duygularıyla, hisleriyle algılarlar.
Az konuşurlar, az, öz ve derinden gelen hisli bir tonla konuşurlar. Konuşurken nesnelere ve insanlara dokunmaktan hoşlanırlar. Çocuğu dokunsal olan anne babalar çocuklarına önemli bir şey aktarıyorlarsa, çocuklarının önemli bir şeyi anlamasını istiyorlarsa, öncelikle dokunsal çocuğun ya elini tutacak, ya sırtını sıvazlayacak, ya sarılacak. Ancak bu şekilde o çocuğun algı kanallarından içeriye girebilirsiniz. O zaman konuştuklarınız daha etkili olur. Dokunsal çocuk görselin aksine oldukça yavaştır. Yataktan yavaş kalkar, dişlerini yavaş fırçalar, yavaş giyinir. Soğuk havalarda lahana gibi kat kat giyinir. Elbiselerindeki görsellik hiç önemli değildir. Uyum olmasa da olur. Önemli olan rahatlıktır onun için. Mutfakta hazırlanan yiyeceklerin kokusunu herkesten önce o alır. Kahvaltı sofrasında mecbur olmadıkça konuşmaz. Ama kahvaltısını sanki tatildeymiş gibi çok rahat yapar. O kadar yavaştır ki kapının önünde okul servisini bekletebilir. Servise bindiğinde arka sırada kendisini en rahat hissedeceği koltukta oturur. Sınıfta da arka sırada oturur. Uzaktan bakan sanki derse karşı ilgisizmiş gibi hissedebilir. Oysa ilgilidir. Dersleri yaparak, yaşayarak, deneyimleyerek öğrenirse daha kalıcı öğrenir. Matematik formüllerini yazarak, geometriyi çizerek, kimyayı deneyimleyerek öğrenirse daha kalıcı öğrenir. Bir kitap aldığında kitaba dokunmak onun hoşuna gider. İlk önce dokunacak, sonra arkasını çevirir, okur. İçinde ne var bir bakar. Kitabı farklı duygular hissetmek, eğlenmek için okur. Biraz okur, sonra canı sıkılır. Teneffüste arkadaş grubu içinde en az konuşan dokunsaldır. Koridorlarda asla koşmaz, sınıfa yavaşça girer, sırasına oturur. Öğretmen sözlüğe kaldırdığında sorduğu soruyu biliyorsa yavaşça ve çok kısa özetleyerek cevap verir. Eğer bilmiyorsa cevabı yere bakarak arar. Dokunsal öğrenci düşünürken dışarıdan ona bakan onu utangaçmış gibi algılayabilir. Eğer başarılı olduğunda dokunsala övgü dolu sözler söylenirse bu hiç etkili olmaz. Ama e, ona dokunarak, tebrik ederek, e, sırtını sıvazlayarak tebrik edilirse bu çok etkili olur. Dokunsal öğrenci okul hayatında kendini pek fazla gösteremez. Zaten doğasında yavaşlık var, sakinlik var. Fazla konuşmadığı için başarısızmış gibi algılanır. Oysa o öğrendiklerini yaparak, yaşayarak, deneyimleyerek öğrenmiştir ve biriktirmiştir. Onun öğrendikleri kalıcıdır. Bundan dolayı hayata, gerçeklere daha mantıklı bakar. Risklerden uzak kalır. Bu yüzden iş hayatında daha başarılı olurlar.